Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir bataryamız var. Dewalt marka. Bunun içinde bir tane pilde sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Voltaj az geliyor. Videoyu izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi ben burayı söktüm. Bir de söküyorsunuz zaten, bir şey değil. Şöyle göstereyim. Pillerimiz bu şekilde. Şurada bir kopuk var öncelikle. Bu direkt ilk kopuğumuz. Şimdi ölçerek pillerin durumlarına bakacağım biraz. 3.7 pil sağlıklı durumda şu an, sıkıntısız. 2.6 bu biraz sıkıntıda. O yüzden onu değiştirmeyi düşünüyorum. Bakın bu da 3.8. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Pilleri söküyoruz şu an. Burada koruma devresi var. Devre önemli. Tamamdır arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bu şekilde söktük. Bu şekilde geri takacağız. Şimdi pilleri ayırmaya başlayabiliriz. Ölçüyorum arkadaşlar. Şöyle 3.7. Pil bitik durum, yani şarjı yok ama pil sağlam. 2.6 bu pilde sıkıntı var. 3.7 bu da sağlam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle şurada bir piller var. Bunları bir deneyeyim. Bunlarda sağlam var mı bilmiyorum. 2.4 sıkıntılı. Bu tamamen bozuk. 2.8. Bunda da sıkıntı var. O yüzden bu pilleri kullanmayacağım. Şimdi arkadaşlar başka bir pil var. Bakıyoruz voltajına. 3.6 benim için yeterlidir. Bunu kullanacağım. Şimdi pilleri yerleştiriyoruz. Nasıl yerleştireceğimize dikkat edelim. Şurası eksiydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksi. Bunu yine ortaya koyacağım. Hem deseni bozmamış olacağız. Hem de daha iyi gözükecek. Şimdi bu şekilde kullanacağız bunu.
Şöyle bir bant atayım sadece. Sabit durması için, lehim yaparken bize kolaylık olması için. Normalde buna lehim yapmak sakıncalıdır ama taktiğini bulursanız herhangi bir sıkıntı yok. Eğer bilmiyorsanız uğraşmanızı tavsiye etmem yani. Şimdi şu pili döndüreyim biraz. Çünkü düz olması bizim için önemli bunun. Diğerleri önemli değil ama onunki önemli. Şöyle göstereyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi lehim yapıyoruz arkadaşlar. Lehiminizi alıyorsunuz. Böyle lehim makinesi sıcak olacak. Buna dikkat edin. Hemen getiriyoruz. Hatta kolay lehim yapabilmek için şuraları kazırsanız. Arkadaşlar bunların bağlantılarında kalın kablo ya da kaliteli kablo kullanırsanız iyi olur. Çünkü akım fazla geçecek. Sıkıntı yaşamanızı istemem. Ben powerbankler powerbank demişim pardon. <laughs> Power supply yani bilgisayar güç kaynağından parçalarını kullanacağım. Yeterince kaliteli kabloları. Kalitesiz kablo kullanırsanız işinizi görmez, haberiniz olsun.
Şu an tüm işlemler tamam arkadaşlar normalde. Bir ölçü yapmak istiyorum ama son kez. Şimdi arkadaşlar şurası X hattımız. Yani eksi buraya vereceğiz. Şu an buradan 9-10 volt civarı bir şey almamız lazım. 11-20 gördüğünüz gibi. Bir daha göstereyim. Görüyorsunuz herhalde diyeceğim ama çok parlıyor orası. Şuraya koysam. Şu an gördünüz. Şuradan 7 volt falan almam lazım. 7.40 gördüğünüz gibi. Şuradan da 3 volt almam lazım. 3.6 falan. Gördüğünüz gibi 3.7. Şu an sapasağlam şekilde şarja takıp şarjda kullanabiliriz. Herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Pili de halletmiş olduk. Gördüğünüz gibi değiştirdik. Eski pilimiz çöp durumda. Yani 2.6 belki şoklasak kurtarabiliriz ama şoklamayla kurtarılacağını sanmıyorum. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Zaten amperi de gittikçe gitmiştir bunun. Yani amperi de bayağı düşmüştür. Çünkü bakalım ne zamandır kullanılıyor. Kapatalım arkadaşlar ve bitirelim videoyu.
Matkap şu an yukarıda. O yüzden test edemeyeceğim. Ama pilin sağlam olduğunu size gösterdim. Hesap yapabilirsiniz işte 3.6 volttan 3 tane pil 11.6 12 18 11. Yok 10.8 falan yapması gerekiyor normalde. Yani biraz voltaj farklılıkları olduğu için bizimkilerde 11.20 yaptı. 3.7'den hesaplayın yani. Şöyle bir daha son kez ölçeceğim sizin için. Şöyle göstereyim. Şuradan. 11.20 görebiliyorsunuz diye umuyorum. Tamamdır. Arkadaşlar video bu kadardı. Gördüğünüz gibi hallettik. Herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Kanala abone olup like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.